Herkese merhaba. İnsanoğulları, insan kızları, insan erkekleri, kendinizi nasıl tanımlamak istiyorsanız o şekilde. Şimdi Dogecoin'e ilişkin çok büyük bir hareket var ve hemen ona ilişkin bir video yapmak istedim. Zaten hemen hemen her gün bir video atıyorum. Bunlar hep güncel konulara ilişkin oluyor. Dün de zaten emtiaya ilişkin atmıştım. O çok genel bir konu ama burada hemen bir Doge hareketini irdelememiz lazım. Neler oluyor, neler bitiyor. Bu gördüğünüz üzere Shiba, yani Dogecoin'in sembolü. Ondan sonra burada tabii uzay kostümü, burada Japon bayrağı var falan ama arkada <laughs> Amerikan bayrağı var. Şimdi sebebi şu, bu Dogecoin to the moon. Yani aslında şöyle bir olay var. Bu kripto piyasası biraz da böyle spekülatif hareketler olduğu için ondan sonra bunlarda böyle hep bir şey denir. Yani to the moon, yani Ripple to the moon, işte Bitcoin to the moon, Ethereum to the moon falan derken o moon denen hadise Ay'a ilişkin olduğu için uzay yani, ondan ötürü işte böyle tatlışko bir imaj var. Şimdi ben de bunun tweetini attım. Ve attığım tweet de şu: Doge 1 dolar olacak diyorlar Fortune'da falan, hakikaten bu yönde haberler var. Tabii ki bunlar benim şahsi düşüncelerim değil ve ben bunları yatırım olarak da tavsiye etmiyorum ama neticede olan bir şey varsa da onu analiz etmemiz lazım. Çünkü birileri bundan güzel para kazanıyor, birileri de çok güzel kaybediyor. Yani piyasada öyle tek başına kendi kendine şey yapılan bir hadise yok. Yani herkesin kazandığı ya da herkesin kaybettiği bir olay yok. Birileri kazanıyor, birileri de kaybediyor. Bu bu kadar basit. Şimdi bunu da analiz etmemiz lazım. Ondan sonra Dogecoin'de de bu böyle. Tabi buna Doge diyen var, Doge diyen var, Doge diyen var, Dog diyen var. Doge kelimesi aslında DOG, yani İngilizce köpek kelimesinden geliyor ama okunduğu zaman Doge oluyor. Bu hani Doge hani böyle bir böyle hani şirince bir köpek demek İngilizce'de. O yüzden böyle bir hadise var. Şimdi bu Doge'un şeyi, grafiği, yani gördüğünüz üzere özellikle yani bu senenin başı itibariyle, yani 2000, bu günlük grafik bu arada. Ondan sonra 2021 itibariyle acayip bir hareket var. Yani şurada yeni yıl itibariyle bir bakıyorsunuz. İşte overall'da bu şey Dogecoin yani 1 sent bile değil yani, hakikaten acayip. Yani yarım sent bile değil hatta. Bakın yani şu yukarıda gördüğünüz O dedi overall, yani ortalama. H dedi highest en yüksek, L en düşük, C de close kapanış yani. Burada da yüzdesi var zaten. Ben şimdi tam 31 Aralık'a getiriyorum ve yukarıda bakacak olursak O'nun yanında 47 diyor. 47 1 sent bile değil, onun yarısı bile değil. Yani bu kadar düşükken şimdi bugün geldik ve Gördüğümüz zirve H'ye bakıyoruz hemen sol üstte az önce gösterdiğim yerde 0.6930. Hadi 70 diyelim. Yani neredeyse 1 dolara yaklaşmış vaziyetteyiz. Bu acayip bir olay. Ben bu Dogecoin'i daha önce hepinize anlatmıştım. Tabii hepinize diyeyim zaten <laughs> ben yani çok böyle acayip bir takipçi kitlem yok. Özellikle YouTube'da. Başka yerlerde var ama mesela bugün Ekşi Sözlük'te DB'ye girmişim falan. Onlar tabii hani çok önce 15 yıllık şeyler. Bu daha böyle bu kanal bir haftalık 10 günlük. Takip edin bu arada, çok memnun olurum. Burada bir hareket gördük ve bakın yani hani bu yılbaşından itibaren gelen bir hareket. Şimdi bu Fortune dergisinde bir çıkmış. Bakın yani bu Fortune dergisindeki bir makale. Ondan sonra 5 Mayıs itibarıyla geçtiğimiz dün oluyor hatta tam olarak. Şimdi adamlar diyorlar ki yani diyor hani bu işte hani tamam Dogecoin şöyle böyle ama yani neticede sen bu buraya bir parayı yatırdığın zaman şu ana baktığın zaman bu para acayip bir şey eder. Şimdi yani hani neticede para kazanıyoruz. Hepimiz para kazanıyoruz. Yani ister spekülatif deyin, ne bileyim ister şey deyin yani hiç spekülatif değil, son derece güvenli bilmem ne ya da manipülatif deyin, ne derseniz deyin. Bakın burada hesabı yapılmış. Eğer diyor 2021'in başında 1000 dolarlık bir portföyünüz vardı ve bununla 1000 doların tamamıyla Dogecoin aldınız. Bugün o paranız 135.000 TL. TL diyorum, dolar. 135.000 dolar. Yani 1000 dolar senenin başında belki 10.000 lira etmiyordu. Bugün o aldığınız şeyle 135.000 dolar bugün 1 milyon TL'yi geçer. Yani bu acayip bir para yani hakikaten. Peki diyeceksiniz ki yani kim almış ki şey yapıyor? Çok çok haklısınız yani hani hakikaten Ocak ayının başında şöyle bir geçmişe doğru bakalım. Yani şuralarda birçok insanın hangisinin şeyi vardı? Yani benim vardı şahsen. Ben daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ben 2017'nin başından beri kripto piyasasındayım ama neticede şöyle bir şey var. Senin 1000 doların varsa portföyün 1000 dolar. 1000 doların 1000 dolarını da buna basmazsın abi. Yani bunun mesela yarısını Bitcoin'e basarsın. Çeyreğini Ethereum'a basarsın. Geri kalan çeyreğini dağıtırsın. Mesela onun yarısını Doge'a basarsın. Diğer yarısını Uniswap'a basarsın vesaire. Ya da Ripple aynı şekilde. Ya da işte Stellar ya da işte Monero, yani bir IOTA işte bir sürü coin var. Güzel güzel coinler var. O yüzden yani baktığınız zaman buna çok, hatta şöyle biraz daha böyle şey yapalım da ben size daha, çünkü şuralar o kadar böyle bunların yanında, hatta şuranın yanında o kadar böyle küçük kalıyor ki bakın ne kadar büyütüysem büyüteyim hani bu şey olmuyor yani. Hani böyle bir hala böyle bir yatayda kalıyor ve hani şöyle falan yapacağız artık anca bu zaman böyle, pardon, kendine gelecek derken yanlış bir şeyleri tıkladık. Hemen Dogecoin'e geri gelelim.
Ondan sonra bunun tabii sebepleri var. Yani neden burada böyle bir dalgalanma oluyor? Bu 2018'de de olmuştu bu arada hakikaten. Ben o zaman hatırlıyorum. Çünkü ben o zaman daha çok Bitcoin vesaire alıyordum. Burada çok dalgalandı ama bu sıralarda çok spekülatif hareketler vardı. Şu anda da farklı değil. Onu kesinlikle söyleyeyim. Yani bugün Dogecoin alanların gerçekten hani spekülatif bir hareket içerisinde olduğunu ben hepinize söyleyeyim. O sana dedim. Niye sana dedim onu da ben bilmiyorum. Ondan sonra ve bunu şey yapmamız lazım. Bunu irdelememiz lazım. Ben bunu daha önceki bir videoda Dogecoin nedir şeklinde bir önceki videolarıma gidecek olursanız zaten görürsünüz. Burada çok spekülatif bir olaylardan bir tanesi, yani bir kere bu Reddit'te çok fazla şey yapıyor. Yani Reddit'te Dogecoin'e ilişkin bir kanal var ve burada devamlı pumplanıyor bu. Devamlı böyle şirin şirin şeyler. Elon Musk geçtiğimiz cumartesi günü Elon Musk'a bir soru yöneltiliyor. Ya Dogecoin hakkında ne düşünüyorsunuz vesaire derken birkaç tane Telegram grubundan ve birkaç tane forumdan işte Dogecoin alıyoruz hadi abi hepimiz giriyoruz derken bir hareket başlatılıyor. Ondan sonra ve bu işlerde biraz böyle Dogecoin'de özellikle böyle bir şey var. Dogecoin to the moon. Herkes böyle bir Dogecoin abi. Yani acayip. Daha önce bu aslında olmuştu ama bu ikinci kez ya da üçüncü kez, beşinci kez tekrar ediyor. Ne zaman olmuştu? Şu zaman bakın şöyle bir kendine getireyim grafiği. Az önceki hareketten sonra bir düzelttikten sonra bir yamuldu tabii. Şu harekette bir abi Dogecoin şöyle Dogecoin böyle falan filan ama aslına baktığınız zaman asıl hareketi şimdi yapmış abi. Yani ondan sonra geliyor böyle bunu yapıyor. Ondan sonra zaman böyle yapıyor. Ve bunlar son bakın son ya 2021'den bugüne. Yani hani önceki hareketleri saymıyorum. Burada bir ilk yaptığında of işte şöyle böyle. Sonra bu yaptı of şöyle böyle derken hop yani hani şöyle bir yani bakıyorsun hop ya gittikçe gidiyor abi. Ben şimdi bunu küçülttüğüm zaman da bu sefer buradakilerin hiçbir şeyi olmuyor yani. Neticede her neyse böyle bir grafiğimiz var ve şu anda konuşulan şey şu: Dogecoin 1 dolara gidecek mi? Soru bu. Gidecek diyen var, gitmeyecek diyen var. Mutlaka bir geri çekilme olacaktır ki zaten geri çekilmeyi şu anda da görüyoruz farkındaysanız. Ondan sonra bu çok spekülatif hareketler burada olduğu için nasıl şey yapıyorsanız ona dikkat etmeniz lazım. Çünkü yani yarın bir gün bu kadar kolay yükseliyorsa bu kadar kolay da düşebilir demek bu. O yüzden de hani geri çekilmeler mutlaka olacaktır %100 ki şu anda da zaten bunu görüyoruz. Burada gördüğümüz zirve hemen sol üstte H'ye bakıyorum. 0.6930 70 diyelim. 70 cent. 70 centle zirveyi görmüşüz. Şu anda da 59 nokta, hadi 60 centteyiz. Yani nereden baksanız %10'dan fazla bir geri çekilme var. Burada tabii söylenen şey şu. İşte bir 1 dolar olacak Dogecoin. Hemen şuradan grafiğimizden şeye de 1 dolara doğru bir Çizgimizi çekelim. Şuraya hop. Şunu şöyle bir silelim şuradan. Ve 1 yapalım. Ay, 11 yaptık. 1 yaptık. Bunu tam 1'e aldık. 1 0 0 0. Gördüğünüz üzere grafiğimizi de çektik. Yani söylenti o ki efendim işte şey olacak. Dogecoin ondan sonra 1 dolara doğru gelecek. Burada da zaten farklı bir grafik var. Fortune'un kendi grafiği. Ondan sonra ve bu haber de oluyor bu arada. Yani şey değil. Bakın işte market capitalization of Bitcoin, Ethereum, Dogecoin. Yani Bitcoin, Ethereum, Dogecoin arasındaki sermaye şeyleri, vaziyeti in billions of dollars, yani milyar dolarlık bir şeyler bunlar. Yani mesela Bitcoin 1000 doları biraz geçmişse o zaman bu 1 trilyon doları aslında biraz geçmiş oluyor. Hemen şu Joe Biden burada çok konuşmasın. Ondan sonra Ethereum 500 milyar dolara yaklaşmış ve Dogecoin de burada. Yani bu hakikaten sağlam bir hareket yani. Neticede Bitcoin diyoruz, aa devrim şu bu. Ethereum diyoruz, DeFi şu bu. 10 numara ama baktığınız zaman hani Dogecoin de burada, ben buradayım diyor. Tabii ki bazı şeyler var. İşte bunlar Financial Times'da da Bloomberg'de de tabii ki haber oluyor. Bunları da takip ediyoruz. Ben hani onları takip ediyorum ama şu anda o haber akışına o gibi yerlerde göremediğim için şey yaptım. Onlardan haber açmadım ama neticede yine de hani şey olduğunun farkında olmanız için onu gösterdim. Ve Doge fiyatlarında da zaten hani yani şu balonu görüyoruz ama neticede bir hareket de var yani kimse bunu inkar edemez. Şöyle hani bir yıllık bir harekete bakacak olursak hani size az önce gösterdiğim TradingView'daki hareket zaten burada da aslında TradingView var ama her neyse ondan sonra hatta 3 aylık harekete bakacak olursak böyle bir durum. Yani bu devamlı yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, devamlı yükseliyor ama neticede bu coin'in arkasında bir şey yok. O yüzden hani coin'i almadan önce de neyin ne olduğuna ilişkin iyi düşünmek lazım. Ben bunu daha önce anlatmıştım. Dogecoin nedir diye bir videomda geriye dönüp bakabilirsiniz. Hani tamam Dogecoin öyle böyle ama mesela bu şey oluyor. Yani mesela bakın şurada yani were stolen millions of coins, yani milyonlarca Dogecoin çalınmış. Ve bu Doge Wallet denen yani Dogecoin'in kendi cüzdanına ait bir platformdan çalınmış. Ondan sonra bir bu var, bir de üzerine bir de şey currency supply denen hadise var. Mesela yani bu 2015'e kadar 100 milyar Dogecoin deniliyordu. Daha sonrasında şu oldu. Abi biz bu işi şey yapmadık. Ondan sonra biz her sene bundan sonra 5 milyar coin daha eklemeye başladık dendi. Ne oldu? Bu sefer sirkülasyonda şey arttı yani. Dogecoin'in şeyi arttı. Sayısı arttı. Bu hakikaten de öyle. Hemen Coin Market Cap'e gidelim. Ondan sonra oradan da zaten göreceksiniz bunu. Daha önce açmıştım ama galiba şu mu? Yok, bu Fortune.
Bakın hemen Dogecoin'e şuradan geldik. Ona circulating supply, yani tedavülde olan şey 129 milyon 489 bin. Niye? İlk başta diyorlardı bak, by mid 2015 100 milyar Dogecoin diyorlardı. Sonra dediler ki her sene biz 5 milyar daha çıkaracağız. Abi dönüp bakıyorsun ondan sonra ha açıkmış, pardon, şurada açıkmış zaten aynen. Dönüp bakıyorsun ondan sonra devamlı yenisini çıkarıyorlar. Ondan sonra şurada yenisi dediğim yani her sene 5 milyar tane. Yani bu bence çok kabul edilebilir bir şey değil. Ama şu var tabii, yani herkes parasını koyabilir. Yani ben abi spekülatifim. Ben bu ya herro ya merro, yani ben duruma göre bakacağım. İnşallah kazanırım. Koyarım 10 bin lirayı, 20 bin lira olur, 30 bin lira olur, çekerim. Bu riski de göze alıyorum diyen vardır, eyvallah, saygı duyarım. Ben almıyorum şahsen. Ha, 100 lira, 200 lira, 500 lira, 1000 lira, yani hani böyle kaybedildiği zaman üzmeyecek tutarlarda oynanabilir. Ona bir şey demiyorum ama netice itibarıyla hani özellikle Dogecoin'in arkasında hiçbir şey olmadığını da belirtip herkese dikkatli olmasını tavsiye ederim. Özellikle yani bu kadar kolay yükselen bedava peynir fare kapanında olur. Ondan sonra bu kadar böyle kolay yükseliyorsa yakında bu kadar kolay da çökebilir. Bunun bir örneği Verge Coin'dir. Bakın ne kadar o coin'lere hakimsiniz bilmiyorum. Ama şeyde bu arada Coin Market Cap bayağı yükselmiş. Ben daha önceki videolarımda 2 trilyon dolardı. Şimdi 2 trilyon 410 olmuş. Hatta coin sayısı da çok yükselmiş. Ama neticede şöyle bir Verge Coin'e bir bakacak olursanız şu X, X, V, G, ondan sonra bu eskiden var ya acayip kopuyordu bu coin. Bakın hatırlayın işte Verge Coin böyleydi abi. Yani ben bunları biliyorum da konuşuyorum. Niye? Ben çünkü bu zamanlarda alıyordum Verge. Aldım, sattım, çok iyi kazandım, çok iyi kaybettim. O yüzden hani durumun şeyi belli. Yani bu senaryo bu yükseliyor da yani hani ne kadar ne yükseliyor abi. Yani ondan sonra o yüzden çok dikkatli olmak lazım. Dogecoin Lab'de yani benzer bir sıkıntı olmasın ama dediğim gibi o riski alıp almamak yatırımcının kendisine kalmış bir şey deyip videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkürler.